Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski oyunlardan biri olan Slither.io'yu inceliyoruz. Şimdilik küçük olarak başladık. Şu adama bir gidelim, uğraşalım. Selamın. Ha, adam takmadı. <laughs> Dur. Dur. Adam sanırım AFK. Yo, değilmiş. Şuradan biraz hızlanmak için şey toplasam ben bunu alırım gibime geliyor. Şöyle şu, aha aldım. İyi. Şu anlık iyi başladık. Aha. Gözüme kestirdim seni. Hadi bakayım. Bak şimdi sana taktik uygulayacağım. Uygulayamadım. Gel buraya. O ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Adam 0'a 0 geçti ya. Yakalayamadık. Kötü oldu. Şöyle hızlıca toplayalım. Şu birilerini kovalıyor. Aha. O neydi? O neydi öyle? Ne oldu orada? Orada bir şey oldu. Ha, bu gene birini kovalıyor. Bence bunun peşine takılırsak bize güzel şeyler çıkar. Kime geliyor? Dur. Ben de onu sıkıştırayım. <laughs> Komik çocuk seni. Seni komik çocuk seni. <laughs> Ya orada kuyruğun ne geziyorsun? Şöyle belki etrafını çevreleyebilirim diye düşündüm de öyle bir şey yokmuş. Sadece filmlerde oluyormuş öyle bir şey. Gene sıfırdan başladık. Şurada iki tane şey var. Ne oluyor? Ne oluyor? Geleceksin kendine. Kendine geleceksin. O neydi? Böyle olmasın lütfen. Tam bir iki şey alırız gibi. Bu abi neden herkes bana karşı ya? Bak şu ölür. Şu beyaz ölür. Bence ölür. Ben de onu yerim. Ya bir gidin ya. Geber. Kal orada. Tek istediğim sadece ilk üçe girmek. Başka bir şey değil. Benimle uğraşmayın. Hadi. Lütfen ben. Koronavirüs.
Harbiden korona... Aha. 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 Ah! Oo. Oo. Ben bunu yerim. Ah, donma. Wow. Lütfen donma. Şu koronavirüs beni öldürecek gibi. Ben buradan bir uzaklaşayım. Bak arkadaşım. Bana uğraşmayın. Don, ne oldu? Allah'tan ölmemiş sana. Kaçıncıyız? İlk ona girebildik mi? Hayır. Sen bir geçsene benimle. Artık birilerine sarabiliyorsun. Bakalım neler yapabiliriz. Aha. Ben buraya girersem ne olur acaba? Acaba ne olur? Aha. Şunu yiyebilir miyim diye düşündüm. Yemezmişim. Sen beni mi yiyeceksin dostum? Aha. Şundan biraz hafif alayım. Ah. Aslanım sen kaşınıyor gibisin. Ah, ah. Ya küçük küçük şeyler var. Arkadaşım yürü git. Küçük küçük etrafıma dolanıyorlar. Bak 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 bak. Ne oldu lan? Ne oldu arkadaşım? Ne oldu? Bak Lul. Git ötede oyna. Git azıcık ötede oyna lütfen. Aa, o ne öyle? O neymiş öyle bu? Ya. Pes ettim. Pes ettim. Evet arkadaşlar, böyle eski güzel eğlenceli oyunlar istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.